Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videoda Sony'nin taşınabilir hoparlörü S R S X B on üçü kutusundan çıkartacağız ve özelliklerine hızlı bir bakış atacağız. X B on üçün oldukça basit, mütevazı bir kutusu var. Kutunun üzerinde hoparlörün neye benzediğini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda suya karşı dayanıklılığı, on altı saat pil ömrü ve U S B C üzerinden şarj olabiliyor olması gibi özellikleri de öne çıkartılmış. Kutuyu açtığımızda her Japon ürününde olduğu gibi oldukça fazla kitapçıkla karşılaşıyoruz. Japonlar bu kitapçık işine takmış durumdalar. Aynı zamanda tabii ki S R S X B on üç çıkıyor. Oldukça güzel bir hoparlör. Yumuşak bir boya kaplaması var. Üzerinde birkaç kontrol tuşu var. Zaten bunlara detaylı bir şekilde değineceğiz. Aynı zamanda kısa bir U S B C şarj kablosu da çıkmakta. Kutu içeriğinde herhangi bir şarj adaptörüne yer verilmemiş. Hoparlör oldukça basit bir tasarıma sahip. Silindirik yapıda ses yukarı doğru çıkıyor. Masaya konumlandırdığınızda masaya rahat tutunabilmesi için de alt tarafına silikon ayaklar yerleştirilmiş. Bütün kontrollerini alt arka kısma yerleştirilmiş olan butonlar sayesinde gerçekleştiriyoruz. Burada güç butonu, Bluetooth eşleme butonu, müzik çalma, durdurma butonu ve ses açıp kapatma butonlarını görüyoruz. Aynı zamanda silikon bir kapakla da şarj portu koruma altına alınmış. Hoparlör I P altmış yedi suya toza karşı dayanıklılık sertifikası ile geliyor. Tabii ki Amerikalılar, Japonlar bunu havuz başında kullanabileceğiniz bir hoparlör olarak tanıtsalardı Türkiye'de en fazla herhalde duşumuzun yanına konumlandırırız ya da plaja giderken alırız diye düşünüyorum. Suya toza karşı dayanıklı olduğu için de plajdaki kumlardan da korumuş olursunuz. Aynı zamanda tabii ki burada bir mikrofon görüyoruz. Gelen çağrıları bu hoparlör üstünden cevaplayabiliyorsunuz.
X B on üçün ses kalitesini merak ediyorsanız şu anda bu videonun sesini X B on üçün mikrofonu üzerinden kayıt aldım.
Mikrofonun ses kayıt kalitesi telefon görüşmeleri için yeterli olacaktır ama video kayıtları için yeterli olmadığını siz de gördünüz. Şimdi tabii ki taşınabilir Bluetooth bir hoparlörden bahsediyoruz. Buradaki önemli konulardan bir tanesi de bu hoparlörün ses kalitesi. Bluetooth dört iki ile cep telefonuyla bağlantı kuruyor. S B C ve A A C standartlarını destekliyor. Yani yüksek çözünürlükte ses aktarımını olabildiğince desteklemişler. kırk altı milimetrelik de bir sürücüsü var. Bu boyutlardaki cihazlarda genelde bas sesleri duymakta zorlanırız. Ama Sony olabildiğince iyi bir iş çıkartmış ve cihaz gerçekten de bas sesleri çok iyi verebiliyor. Aynı zamanda tiz ve orta sesleri duymakta da zorlanmıyorsunuz. Özellikle böyle rap parçaları falan dinlemeyi seviyorsanız hem vokal sesler hem de arkadaki ritim çok güzel bir şekilde duyulabiliyor. Boyutlarının çok üstünde bir ses kalitesine sahip. Zaten fiyatına bakarsanız eğer fiyatı da boyutlarının biraz üzerinde. Yani aslında ses kalitesi için bu fiyat istenmekte. Hatta cihazın bas gücü o kadar fazla ki kimi zaman çok güçlü bas seslerde yerinde titrediğini görebiliyorsunuz. O yüzden sabit, sağlam bir yüzeye oturtmanız lazım. Mesela titrek bir ahşap sunta bir kaplamanın üstüne oturtursanız eğer o sunta kaplamayla beraber bazen bu hoparlör de titremeye, hareket etmeye başlayabiliyor. Şimdi tabii ki sesi duymadınız ama zaten burada sesi size nasıl duyurabileceğimi bilmiyorum ama gelin birkaç tane böyle parça dinleyelim. Siz de kulaklıklarınızı takın bu esnada. En azından aşağı yukarı ses kalitesi hakkında siz de bir fikir sahibi olun.
Ben ses kalitesini beğendim. Zaten aslında bu seride yine suya toza karşı dayanıklı bir küçük taşınabilir hoparlörü de banyomda kullanmaktayım. Duş alırken müzik dinliyorum. Herhalde bu cihazı da yine banyoda duş alırken dinlemek üzere konumlandıracağım. Bir havuzum yok. Keşke bir havuzum olsaydı. Onun yanında mutlaka böyle müzik dinleyebileceğim bir cihaz konumlandırmak isterdim. Taşınabilir hoparlörler son dönemde oldukça moda olmaya başladılar. Çünkü cep telefonlarımızın hoparlörleri yetmiyor. Böyle harici cihazlar almak istiyoruz. Sony de uzun yıllardır aslında sadece bu cihaza değil bu serilerde güzel cihazlar piyasaya sürüyor. E tabii ki fiyat performans oranı konusunda piyasada birçok örnek var. Rekabetin çok kızıştığı bir ortam. Ama ses kalitesi konusunda kesin bir atış yapmak istiyorsanız işte burada X B on üçü alıp inceleyebilirsiniz. Bir teknoloji marketinde açıkta bulursanız da ben sesini test etmenizi öneririm sizlere. Yani o geniş alanda dahi duyulabilir bir ses çıkarttığını, basları hissedebildiğinizi siz de göreceksiniz. Burada videomun sonuna geldim. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.